Bursasporlar, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerimin başında tüm İslam aleminin Berat Kandilini tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün Bursaspor'umuz adına çok özel bir proje lansmanı için değerli başkan Sayın Tamer İşler ile huzurlarınızdayız. Kısaca Nilüfer Futbol Kulübü'nün sezon sonu Bursaspor'umuzun pilot takımı olmasıyla neleri amaçladığımızı sizlere aktarmak isterim. Bu birlikteliğin bizi en heyecanlandıran kısmı özellikle A takımımızda çok büyük beklentilerimizin olduğu ancak istediğimiz kadar forma şansı bulamayan genç kardeşlerimizin profesyonel liglerde boy göstererek vitrine çıkmaları, sadece akademi liginde değil bu liglerde hem tecrübe kazanıp hem de gelişmeleridir. Uygulamayla kulübümüzün ekonomik anlamda hem gelecekte transfer edeceği futbolcu sayısı azalacak hem de altyapıdaki futbolculardan elde edeceği bonservis, yetiştirme bedeli ve sonraki satıştan pay gelirleri artacaktır. Söz konusu birliktelik ayrıca kulübümüzün ekonomik gelişmesine faydasının yanı sıra geçmişte Türk futbol literatürüne bacasız futbolcu fabrikası kart viziti ile geçen ve nice yıldız oyuncuyu bağrından yetiştirip ülke futboluna hediye etmesiyle tanınan Vakıfköy'deki gençlerimizin hayallerini kısaltacak bir köprü olacaktır. Bu proje ile orta vadeli hedefimiz ise Bursaspor'umuzun Süper Lig'de, pilot takımımızın ise T F F birinci Lig'de olacağı yapıyı kısa zamanda Bursaspor üst çatısı bünyesinde idari, mali ve sportif planlamayla realize etmektir. Bildiğiniz gibi Bursaspor Vakfı'nın genel kurulunu birkaç hafta önce yaptık. Pilot takım anlaşması yaptığımız Nilüfer Futbol Kulübü'nün yüzde yüz hisselerinin vakfımıza devrini Mayıs ayı sonuna kadar gerçekleştirmeyi planlamaktayız. Nilüfer Futbol Kulübü'nün bölgesel amatörden bulunduğumuz noktaya başarı ile gelmesinde büyük emekleri olan başta Sayın Tamer İşler, Nilüfer Futbol Kulübü'nün hissedarları, yönetim kurulu üyeleri ve emeği geçen profesyonellerine kulübümüz adına çok teşekkür ediyorum. Günümüz futbol piyasasında ciddi bir ekonomik değer teşkil eden Nilüfer Futbol Kulübü hisselerinin tamamının bila bedel ile vakfımıza devredilmesi özverileri kulübümüzün yeniden diriliş adımlarının atıldığı bu ortamda bizim için çok anlamlıdır.
Bu kapsamda söz konusu yapının doğru yapılanmayla sürdürülebilir olması ise bizim için elzemdir. Son olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gerek lojistik, gerek tesis ve diğer ihtiyaçlar noktasında desteklerini esirgemeyeceklerinden emin olduğum başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey ve Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir'e de teşekkür ediyor. Bu birlikteliğin camiamız için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kısa bir hatırlatma da yapayım. Bildiğiniz gibi e, cumartesi günü saat on dörtte e, Nilüfer futbol e, takımımızın Niğde Spor'la da bir maçı olacak. Kombine sahipleri e, taraftarlarımızı e, taraftarlarımıza bu maç ve bundan sonraki maçlar e, bedava olacak. Ben özellikle taraftarlarımız da şimdiden ayakları alışsın diyorum. Çünkü önümüzdeki sene aynı heyecanla nasıl ki A takımımızı izleyeceksek e, aynı şekilde Nilüfer e, futbol takımımızı da izleyeceğiz. Ben tekrar başkanıma teşekkür ediyorum. Sözü kendilerine bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, saygıdeğer Bursaspor camiası. Ben de öncelikle tüm İslam aleminin Berat gecelerini tebrik ederim. Bugün burada Bursa futbolu adına çok önemli bir e, adımı duyurmak için toplanmış bulunmaktayız. Bursa Nilüfer Futbol Kulübü olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundan itibaren Bursaspor'un pilot takımı oluyoruz. Bursaspor bu şehrin en e, büyük değerlerinden biri olmakla beraber tarihinde şampiyonluk yaşamış, Türk futboluna büyük oyuncular kazandırmış ve bu şehri Avrupa'da temsil etmiş bir kulüp. Biz de Bursa Nilüfer Futbol Kulübü olarak bugüne kadar doğru işler yaparak, istikrarlı bir şekilde büyüyen, futbolun temel değerlerine bağlı kalarak büyük camianın bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Bu anlaşma sadece iki kulübün birleşmesi değil, Bursa futbolunu tekrar ayağa kaldırmak, geleceğe daha sağlam adımlarla yürümek için atılmış büyük bir adımdır. Bursa Nilüfer Futbol Kulübü bu zamana kadar genç oyunculara verdiğimiz değer, futbol kültürümüz, duyduğumuz saygı ve uzun vadeli projelerimizde hep doğru bir yapı inşa etmeye çalıştık. Şimdi ise bu vizyonumuzu Bursaspor'un geleceği için kullanacağız. Bu süreçte Bursaspor Başkanı Sayın Enes Çelik ve Yönetim Kurulu'na ortaya koydukları vizyon, Bursa futboluna verdikleri emek ve bu birlikteliği duydukları güven için teşekkür ediyorum. Bizler her zaman olduğu gibi Bursa futboluna hizmet etmeye, Bursa'nın futbol ruhunu yaşatmaya devam edeceğiz. Bu şehir futbolu seviyor, bu şehir futbolu hak ediyor ve biz Bursaspor için, Bursa futbolu için varız. Hayırlısı olsun diyorum.
Evet. Konuyla ilgili sorularınız varsa buyurun.
Serkan Yetişmişoğlu, Spor Bursa nokta com. Ee, Sayın Başkanlar, öncelikle hayırlı olsun camiamıza bu birliktelik ve pilot takım uygulaması. Ee, yeni sezonla başlayacak. Yeni sezonla ilgili teknik anlamda bir bilgi verecek misiniz? Ee, antrenör, e, teknik ekip. Bir de bir sorum daha var. Ee, bu ikinci yarıda Bursaspor'la Bursa Nilüfer'in iki maçı aynı gün aynı saatte federasyon tarafından çakıştı. Ee, bir deplasman çakışması var ama o farklı. Bu konuda bir başvurunuz olacak mı? Ee, madem Bursaspor taraftarlarının kombineleri bu maçlarda geçecek, taraftarların da her iki maçı izlemesi açısından bu konuda bir girişimimiz olabilir mi? Teşekkürler.
Müsaadenizle başkanım ben. Şimdi burada tabii ilk on bir, ilk on sekiz çalışması artık bundan sonra ilk yirmi iki ve ilk otuz altı çalışması şeklinde planlama o şekilde yürüyecek bundan sonra. Bildiğiniz gibi e, hisseleri sağ olsun vakfa devrediyor başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri hissedarlar ama e, yönetimde de kendileri devam edecekler. Bu planlamayı bizim profesyonellerimizle birlikte Tamer Başkanımızla beraber inşallah e, olgunlaştıracağız. Buradaki amacımız e, nasıl ki Bursaspor için vakit kaybetmeden bir planlama yapıyorsak yukarıya doğru, aynı planlamayı Nilüfer e, açısından da yapmamız gerekiyor. E, daha önce de bildiğiniz gibi bir Yeşil Bursa örneği var önümüzde. E, sadece A takıma baktığınızda aşağıdaki pilot takımın hiçbir anlamı kalmıyor. Yani bu olduğu zaman hiç almayalım daha iyi. Yani hiç böyle bir birliktelik olmasın daha iyi olurdu. O yüzden biz iki tarafı da doğru şekilde planlayıp hangi oyuncuların burada e, oynaması gerektiği noktasındaki çok fazla oyuncumuz da var. Şimdi Coşkun Bey bakıyor bana oradan. Aklından isimler geçiyordur <laughs> mutlaka. Yani çok fazla oyuncumuz da var. Dolayısıyla bununla ilgili zaten sezonun sonuna da yaklaştık. E, oturup inşallah bir planlamayla birlikte e, en doğrusunu yapacağımızdan eminiz diyebilirim yani. İkinci sorunuz neydi?
E, ligin ikinci yarısında bu sezon iki maçın çakışması söz konusu taraftarların kombinelere gidebilmesi açısından.
Şimdi kombine sahibi taraftarımız biliyorsunuz otuz üç bin beş yüze yakın taraftarımız var. E, stadımızın kapasitesi altı bin. O yüzden çok sorun yaşamayız abi o noktada. <laughs> Eyvallah. Hmm.
E, hayırlı olsun öncelikle. E, Tamer Başkan'a soru olsun.
Tabii.
E, başkanım, playoff'larınızda altı puan var. E, bu birlikteliğin e, sezon sonuna kadar olan hedeflerinizde herhangi bir sapmaya sebebiyet verir mi? Bir de e, canımız çok yandığı için söylüyorum. E, Nilüfer Futbol Kulübü'nün mali yapısı Sayın Başkan'a <laughs> devrederken e, başkanın yüzünü güldürüyor mu yoksa Endişelendiriyor mu?
İkinci sorudan başlayayım. Bir kere e, Nilüfer Futbol Kulübü'nün mali yapısı başkanımızın da bilgisi var. E, herhangi bir borcu olmayan, her zaman artıda olan örnek kulüplerden biri. E, bu zaten bize sorulmasına gerek yok. E, oyuncu, oyuncu grubuna daha önceki futbolcumuz sorulduğu zaman bu cevabın karşılığı gelir. E, diğer sorunuzda biz evet hedefi olan bir takımız, şampiyonluk amacıyla çıktık yola. Tabii ki ilk senemiz profesyonellikte. Biz de hatalar yaptık, doğrular yaptık. Ama gelinen noktada arada çok büyük puan farkı yok. İlk beşe mağlubiyet olma sayımız bir. Yani e, oradan hiçbir takıma hepsini iyi oynayarak e, doksan artılarda kaybettik. Dolayısıyla Bursaspor'un ve taraftarının da desteğiyle biz, ben inancım şu ki playoff'a kalırsak bizim de bu umudumuz olabilir. E, biz pilot takım hedefini yaparken e, pilot takım hedefi P T T Ligi diye düşündük. İnşallah Bursaspor'u Süper Lig'de, biz de alt ligde oynayan e, dediğimiz gibi gelecek kuşaklara Vakıfköy'ü futbol fabrikası olan bir e, grubu daha iyi yansıtan bir iki takım olma derdindeyiz. E, bu anlamda çıktığımız yolun bence doğru olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah hayırlısı olsun diyorum.
Mehmet Ali Ekmekçi, A Gazete. Hayırlı olsun iki taraf için de, artık tek taraf için de aslında. Ha, vurgu yaptınız e, F F birinci Ligi hedefleyecek şu an için. Bunun için sadece Bursaspor'un altyapısındaki oyuncular mı olacak yoksa gene transfer söz konusu olur mu o takım için?
Şimdi orada başkanımla da konuştuğumuzda e, bu liglerde şöyle bir şey var. Yani bir tecrübe e, faktörünün olması gerekiyor. Yani bu olmadan e, böyle çok bir örnek ben hatır çok bir hatırlamıyorum ben böyle.
Altı biraz bunu yaşadık.
E, dolayısıyla şimdi elde mevcutta e, özellikle ben kendi şahsi kanaatim e, başkanıma da paylaştım. E, yirmi yedi üstü e, iki veya üç futbolcu ilk on birde ol, olarak geriye kalanları da bizim yirmi bir yaş altı genç kardeşlerimizle e, doğru oyuncuları doğru noktada ve yetiştirici karakterde bir teknik heyetle e, yola çıktığımızda ben e, sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Böyle bir planlama yapacağız. Eksiklik var mı sorduğunuz soruda? Verdiğim cevap.
Ben şöyle ilave edeyim. E, pilot takım olma özelliğini ön planda tutmak için biz e, Vakıfköy patentli oyuncularımızı da altyapı oyuncularımızı kadro zorunluluğu getirdik. Aramızda da bir bununla ilgili pilot takım anlaşmamız var. Yani altı yedi tane oyuncu üstten alıp sadece onların oynayabileceği bir takım değil. beş tane oyuncumuz altyapı, on beş tane top, totalde yirmi beş kişilik kadronun on beşinin tamamı Bursaspor patentli oyuncuların oldu. Belki o oyuncu on oyuncunun üçünün beşinin oynayabileceği bir takım olgusu düşünüyoruz.
Son soru alalım isterseniz. Buyurun.
Ee, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Ben hocaya e, hitaben aslında siz de mutlaka görüşmüşsünüzdür. Daha önce e, şampiyon yaptı e, takımı. Daha sonra da e, tekrar
Bursaspor'a geldi e, Sayın Batalla. Aynı şekilde e, takımı da e, getirdi buraya, kulübe getirdi. Nasıl değerlendiriyor efendim bu birlikteliği? Şimdi burada da şampiyonluk yaşayacak. Kısmet olursa sezon sonunda Batalla. Bunun görüşü neydi bu konuda?
Bunu hocamıza sorun isterseniz daha güzel olur. Basın toplantısı yarın mı yapacak hocamız? Yarın basın toplantısı olacak hocamızın. O da şaşırdı tabii. Böyle bir
Evet, yani sizle mutlaka e, değerlendirmiştir bu konuyu.
yani beklemiyor, beklemiyordu, şaşırdı kendisi. Ee, o da e, yarın kendi görüşlerini, kendi ifadesi daha iyi olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, bir imza atalım olmaz.